Merhaba arkadaşlar. Dünyanın Sivas'ı İrlanda'dan yine yeni bir video ile merhaba. Bugün County Kerry'de bulunan Kenmare tarafındayız. Umarım yağmur yağmaz. Buraya geldik. Ufak bir gezi yapacağız bugün. Tur yapacağız. Daha çay kahve içemedik. Onu da içeceğiz. Ama bir önceki Dunmanway gezisinden sonra <laughs> açıkçası Kenmare insanları biraz daha şey, güler yüzlü, sanırım turistik bir yer gibi geliyor ya da denize yakın olan her yer böyle bir tık iyi oluyor gibi hissediyorum. Burada luxury yerimiz varmış. Bak, iyi yer seçilmiş. Gösterelim şurayı ya. Bayağı burada şey varmış. Reklam yapalım azıcık adamla. İnsanlar güler yüzlü. Sanırım biraz da zengin bir bölgeye geldik arkadaşlar. <laughs> Arabalar lüks. Öyle şeyleri de yok. Burada neler yapılabilir? Genel anlamda arkadaşlar burası County Kerry'e bağlı olduğu için burada Sea Safari yapılabiliyor. Dingle tarafında. Kenmare oraya yakın. Lokasyon olarak da Cork'un üstünde, Limerick'in alt taraflarında kalıyor. Killarney'e yakın bir yerde. Killarney zaten ve County Kerry doğal güzellikleriyle ünlü bir county. Killarney'de de olsun. National Parklar falan çok fazla var. Gezebilirsiniz. Onları ziyaret edebilirsiniz. Gölleri falan da var. Zaten şuradaki tabelada da şöyle tabelada da gösteriyor Kenmare'nin şeyi. Ama şansımıza hava kapattı ve umarım yağmur yağmaz. <laughs> Video boyunca ıslanmayız. Bir de burada gümüş çağından kalma stone'lar varmış. Biz orayı ziyaret edeceğiz. O stone'ları videoya ekleyemeyebilirim. Çünkü orası birazcık vakit alacak oraya gitme işi. Bir de hala burada şeyler var arkadaşlar. Tüp doldurma işleri falan var. Birazcık eski şeyler gibi. Ama şehir güzel. Şehir için şey diyebilirim. Hakikaten biraz zengin bir yere benziyor. Ya da insanlarda bıraktığı izlenim öyle. Hani insanların giyimi, hani oturuş, oturuşu tarzı açıkçası bize biraz klas geldi. Belli bir tarzları ve ee, ne derler, standartları var gibi insanların. Şimdi Kenmare'ın merkeze doğru gideceğiz. Zaten küçük bir yer. Restoranlar bölgesine gideceğiz şimdi böyle. Sokakların oldu. Orası da gayet güzel. Umarım çok fazla araç sesi gelmez. Böyle devam ediyoruz. Lokal dükkanlar da var burada.
Bazen dükkanları çok göstermiyorum. Bunun nedeni de herkes memnun olmuyor arkadaşlar videodan falan. Yani kimisi böyle ters bakabiliyor. Sonra görüntü silmemiz gerekirse editle meditle uğraşmamız gerekiyor. Ondan dolayı böyle pek bir şey yapmıyorum. Burası arkadaşlar Kenmare'ın tatlı sokaklarından bir tanesi. Şöyle devam edelim. Hediyelik eşyalar. Christmas'ta yaklaştığı için ufak ufak dükkanlarda da süslemeler yaklaşmış. Geçen haftalarda şey vardı, Halloween vardı. Burası güzel olmuş ha. The White Room. Bu hafta da buradayız. Yine İrlanda'nın renkleriyle kimsenin gitmediği, <laughs> görmediği yerleri keşfetmeye devam ediyoruz. Bakalım gün sonunda haritada gezmedik yer bırakmayacağız. Sonra da ansiklopedi gibi gezeriz. Ondan sonra Saadettin Teksoy gibi Keloğlan mağarası ararız burada. <laughs> Legend'ların, efsanelerin peşinden koşarız. Arkadaşlar dikkatimi çeken bir şey var burada. Kenmare'da Turkish berber görmedik. Bayağı bir şey bu. Dayı da bizi gördüğünde çok mutlu gibiydi. Bakalım bir burada tatlış hediyelik dükkanımız varmış. Şöyle. Güzel bir dükkan. Muhtemelen hepsi el yapımı. Zaten fiyatlar yüksek birazcık. Ama burası bende şeyi uyandırdı. Burası o pasaj mıydı? Değil. Burası bende yazın çok hareketli olan turistik bölgeler imajı bırakıyor. Hani o anlamda bir şey var. Hani açıkçası bana güzel hissettirdi burası. Sen de görüşlerini söyleyebilirsin Cemil. Vereyim sana mikrofonu. Çünkü mikrofonsuz konuşunca geçen videoda ses bayağı düşüyor. Aynı anda iki mikrofon açınca da cızırtı yapıyor. <laughs> Oturtamıyoruz yani. Mikrofon almanın vakti gelmiş. Ama şehir merkezi falan küçük bir yer. Tatlı. İlk andırdığı yer buranın şey Clonakilty tarzında bir yer. Böyle bir restoranımız da varmış. Şöyle. Oyster'lar. Ben şuradan geçeyim mi Cemil? Rol çalayım senden.
Hani böyle İrlanda'nın kapalı havasında ışık gibi parlayan bir yer oldu. Şimdi burada bir tane de parkımız var. O parka doğru geleceğiz. Sonrasında birazcık da, da pasajımız var. Böyle gösterelim. Tatlış bir yer. Seramik falan varmış. Heh. Bak ya, insanların imajı dediğimiz gibi hani güler yüzler ya. Bir far- farklılar birazcık buradakiler. Nedenini bilmiyorum. Gerçek İrlanda. <laughs> Bir de son iki şehir gezilerimde şunu fark ettim. Şimdi biraz daha şehirler küçüldükçe park alanları falan düşünülmüş ve insanlar buna göre bir hayat kurulmuş, merkezler kurulmuş. Burada mesela şurada göstereyim. Şöyle elimle gösterdiğim yerde çok güzel araba park alanları var. Bunların bir kısmı ücretli, bir kısmı ücretsiz. Burası da arkadaşlar demin geldiğimiz yolun devamı. Diğer tarafı. Şöyle böyle mi gidelim, böyle gel, böyle gidelim. Hızlıca geçelim. Ama arabalar lüks. <laughs> Böyle garip bir zenginlikleri var gibi. Bir de şey var. Dikkatimi şöyle çekti. Göçmen sayısı hakikaten burada da az. Zaten nüfusu iki bin beş yüz falan. Bu park hoşuma gitti ya. Ağaçlar falan. Şöyle ana yerinden de bir görüntü alalım. Tam da şansımıza yağmur başladı. Tam on dakikamız bitecek. Kenmare güzel yer arkadaşlar. Buraya bir şans verin. Yani yazın da gelmek lazım buraya. Yazın daha keyifli olabilir hatta. Sessiz, sakin, huzurlu bir yer. Yani atlayın atlayın gelin diyebileceğim bir yer. Bakalım gün içinde daha ne aktiviteler yapacağız. Bir çay kahve yemek de yiyeceğiz. Onları da halledip o Stone'dan size şey atacağım ben. Short atacağım. Oraya da gideceğiz. Şimdilik bu şekilde arkadaşlar. Pazar ayinini kaçırmayalım. Kilisemizi seçtik. <laughs> Dünyanın Sivas'ı İrlanda'da yine yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.